Kardeşlerim, müthiş bir hatıra olarak hepimizin bu çocuk doğunca ne yapılıyormuş? Ana kim, baba kim örneğini tabiinden bir zattan nakledeceğim. Muaviye bin Kurra rahmetullahi aleyh, tabiinin küçük yaştakilerindendir. Hazreti Ali'nin son senelerinde doğmuş. Radıyallahu anh. Ama tabiinden, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en iyi dediği ikinci nesil. İyas isimli oğlu doğmuş. Hayattaki tanıdığı ashab-ı kiramdan yaşayanları evine çağırmış. Onlara yemek ikram etmiş doğumda. Yemek yerken sahabiler Allah yavrunu mübarek etsin diye dualar etmişler. O da teşekkür etmiş. Sonra demiş ki bakın Resulullah'ın ashabı, beni dinleyin demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Size yemek ikram ettim. İyas yavrumun akikasını yediniz, dualar ettiniz. Allah sizden razı olsun. İşiniz bitmedi demiş. Madem yemeğimi yediniz, şimdi ben yavrum için dua edeceğim, siz de amin diyeceksiniz demiş. Ve diyor ki çocuğumun mümin olması için, akıllı bir insan olması için dualar ettim. Onlar da bana amin dediler diyor. Bunu seksen yaşlarındayken diyor ki o gün ben dua ederken ve o sahabiler amin derken neler dediysem çocuğumda hepsini gördüm diyor. Allah'a itimat bu. Buhari'nin El-Edebül Müfred'inde naklettiği bir hadis bu. Allah hepsinden razı olsun. Mümin insan. Mümin insan. Eyyub-u Sicistani filancanın çocuğu oldu diye haber ulaştırıldığında, bu da o kadrodan birisi. Allah anası için babası için mübarek etsin, ümmetimize bağışlasın o yavruyu demiş. Kafaya bak. Doğanı ümmetin nüfusuna yazıyor. Ümmetin nüfusuna, ümmetin kütüğüne kaydediyor. Fakat kardeşlerim, sinirlenince ateş küpüne dönen anneler, anası çocuğu şikayet ettikçe, delikanlılığı aklına gelen babalar, Muaviye bin Kurre'yi unutmayın. Şimdi siz amin dediniz, dualar ettiniz, tebrik ettiniz. Yetmez. İçinde bir beklentisi olduğu bir çocuk arzusu var. Şöyle bir çocuk istiyor. Mesela sabah namazına kalkan çocuk istiyor. Cihad edecek çocuk istiyor. Şimdi ben bunları söyleyeceğim. Siz de amin diyeceksiniz. Yemeğimi yediniz diyor. Sonra elli sene sonra ne dua ettiysem, onlar neye amin dediyse onu gördüm çocuğumda diyor. Bütün sinir küpü analara, psikiyatriye mahkum olmuş analara, babalara Muaviye bin Kurre'yi nasihat olarak söyleyebiliriz. Sen ne dua etmiştin? Çatladın mı diye bağırıyordun her gün. Çatlıyor çocuk şimdi işte. Anne ve babalık bizim elimizde ucuzladı. Aslında bu kadar ucuz değildi.